Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, yakışıklı karizmatik oyuncumuz olan Gökberk Demirci yine sosyal medya hesabından yepyeni karelerini paylaşmış. Arkadaşlar, e, bildiğiniz gibi Gökberk Demirci Yemin dizisinin dördüncü sezonunda e, çekimleri devam ediyor ve e, bu paylaşım Yemin dizisine ilgili arkadaşlar ve Gökberk Demirci bu paylaşımları yapmış ve az sonra Yemin diye de bir yorum yazmış arkadaşlar. Ee, bana yorumlarda da yazıyorsunuz, Gökberk Demirci'ni e, bu dizide görmek istemiyorsunuz fakat Gökberk Demirci çekimlere devam ediyor. İnşallah e, bu yazın e, diziye final yapar ve Gökberk Demirci'ni yeni sezonda, yeni bir dizide, yeni bir projede görürüz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.